Arkadaşlar niye böyleyim? Çünkü bu uygulama size ne yapıyor biliyor musunuz? Başlatalım. Bakın. Bakın. Şuradayım. Parmaklarımı izleyin. <laughs> Bu ne? Bakın. Sesim gelmiyor buradan. Şu an ben görüyorum. <laughs> Ses full ama gelmiyor. Medya. Anlamışsınızdır. Şöyle yapıyorsun. Şöyle yapıyorum. Jup. Geriye gidiyorum. Jup. Böyle çıktı. Ah! Bakın. Çizgi film karakteri oluyorum. <laughs> Kaçın. Kaç. Gelmiştir. Hadi koş koş koş. <laughs> Kaçıyorum. <laughs> Böyle şey. Oha. Hop. Ne çizdim lan? Oha. Bakın bir şöyle özelliği var arkadaşlar. Şu özellik çok iyi. Böyle olmadı. Koş koş koş. Bakın. Şöyle iyiyim ya. Yapamıyorum. <laughs> Çok iyi özellik. Bunu böyle yaparsanız daha iyi. Daha gerçekçi olur. Şöyle yapıyorum. Bakın. <laughs> Sadece elim var. Fotoğraf modunu seçelim. <laughs> Hayır. <laughs> Olana bak. <laughs> Abi olana bak be. Hey! Abi bu Nasıl oldu ya? <laughs> Gülmekten ağlıyorum. Oha. <laughs> Bu ne? Oha. Kaç kaç. Arkadaşlar. Durmadan kapıya gidiyorum. Arkadaşlar. Bu ne oldu? Ben hadi hadi gel gel gel. Hop. Ay yere yere. Şu kadar iyi. Hop. Oldu. Oldu abi. Yok artık. <laughs> Hadi. Ne oynamışım? Warp olduğunu anladınız. Hayır. Hayır. Ne oldu be? Ulan ne oldu lan? Ne oldu lan? Dur dur. Bardak. Bu iş böyle yapılır. Wow! Şuna bak, upuzun bardak yaptım. Upuzun.
Oha, çok iyi oldu lan. Upuzun şişe. Upuzun boş bir şişe. Süper. Birazcık süper. Bakın arkadaşlar. Böyle yaparken. Hayır. Hop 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 hop. <laughs> Ne oluyor lan? <laughs> Korkmaya başladım. Bu ne? <laughs> Her yerde tipim var. <laughs> Ne oldu lan? <laughs> Ne oldu lan? Oha, kim bak bak. Kimin? Şuradan böyle çıkmış. Oha. Tamam. Telefonumu getiriyorum. Geliyorum. Geldim. Geldim. Telefonum yanımda. Şu an saat ne oluyor? <laughs> Saat 10. Saat 10. 10. 10:39. Saati öyle gösteriyor. Tamam. Olmadı. Tekrar. Ay kaşın. Çok. Ya. <laughs> Ne oldu? YouTube test. Jip.
<laughs> Bütün şifreleri girdim lan. Bu ne şimdi? <laughs> Bir. Arkadaşlar YouTube testi yapacağız. YouTube test arkadaşlar. Ben siz yokken Last Break test yapmıştım. Bu sefer de YouTube test. Yani YouTube'daki Last Break testi yaptım. Bu sefer de ne yapacağım biliyor musun? Kendimin. Benim videolarımın. Caner Gündüz. Bir saniye. Bak video atmışım. Şurada gözüküyor. Bak. En son video. Şurada. Görünmüyor. Bak en son videoyu atmışım. Kaç izlenmiş? Bir gün görüntüleme. Allah sizin belanı. <laughs> 3 gün önce. Allah sizin belanı ya. Neyse. YouTube testimi yapacağım. Girdim. Görüyorsunuz. Girdim. <laughs> Ters çıkmış. Geometry Das şeyi vardı ya. Onun testini yapacağım. Geometry Das. He şunu yapmak istiyordum. Yapıyorum. Açtım. Hayır. Ses çıkmış olur. Hep donuk. Heh. YouTube test. Dur test yapmak için şuraya gidelim. Şu an oyun oynuyormuş gibi hissediyorum. 9. Yok abi şöyle yapacağız illa. Kamerayı değiştir. Oh! Süper. Ve bu. <laughs> Ha, geliyor. Çek. Ne alaka? <laughs> Bu ne? YouTube testimizi de yaptık. Çıktık. Telefonu da kapattım. <coughs> Kaç! Ne kadar kaçabilirim ki? Hey! Hey! Koca berinli Caner. Oha! Bakın kocaman berin yapacağım. <laughs> Minicik kafa. <laughs> Koca berin oluyor. <laughs> Boğazım. Ba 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 ba. Kesin beni. <laughs> Yes. Bak. Telefon niye buraya koyuyorum? Çünkü bir test yapacağım. Şuraya koyalım. Hop. Şöyle olsun. Oha, süper oldu. Bak. Sanki benim elim telefonu alıyor. Bir de açık kollu deneyelim. Hey, kapa. Heh. Süper oldu bence. Ama kollarım biraz büyük. Hop. Hop. Ne? Koş. Oha. Aa, elim. Oha. Bak parmağımı <laughs> ağzıma tutuyorum, elim çıkıyor. Bu ne lan? Şöyle yapalım biz.
Annem uyandı. Videoda olduğunu söyleyeyim. Annem videodayım. Sus falan dedi. <laughs> Anlamadım. Ben bunu yapamıyorum be. Şunu. Ne ya? <laughs> Yaptım sayılır. Yok sayılmaz. Hayır. <laughs> Biraz yani. Biraz ya sayılır. Bir sayı. Telefonu warplasam. Wow. <laughs> Pızın telefonu, pızın <laughs> bir şey takmışım. Takmışım. Yani telefonu telefona bağlamak nasıldır? RTX mod. Tamam, geldim. Okey. Kameraya ne oldu? Ne kamerası? Ha? Ne oldu lan? Yarasa kitabı oldu. Bu tam iyi gözükmüyor. Neyse. Yine de denemiş olduk. Şemsiye mi warplasam? Nasıl olacak? <laughs> Şuradan warpla. Başım dönüyor. Warplamışım. Bu ne? Cebime takıldı. Hayır.
Oha! Arkadaşlar bir gösterebilir miyim? Bu ne? Şemsiyemi ben buraya nasıl atabildim? Sorun o. O ne? O ne? Bunu nasıl yapabildim? Benim sorunum bu abi. Tutturdum. Abi. Bu kalkmayacak. Gelin lan. Benim yüzüme çarparsın. Güzel. Oha, bir düzelttim. Yamuk çıktı. Güzel. <laughs> Şemsiye kırıldı. Ne? Parçası kırıldı. Parçası ha. Burada parçası var. Eksik parçaları tamamlayalım. Yok, başka yok. Tamam. <laughs> Çok kötü çıktı. Veya şunları raplasam, rap. Şunu ve şunu ve şunu. Raplasam nasıl olur? Arkadaşlar bu arada bunlar birbirine yapışıyor. Bunların ikisinde şuna yapışma gücü var. Yani Mr. Next gücü var. Bak yaklaştırıyorum, çekiyor birbirine. Birbirlerini. Düşme lan. Nereye dokun? Bak. Birbirine hemen çekiyor. Ha düştü. Bakın yaklaştırıyorum. Bunu yapmak için iyice yaklaştırın. Birbirine çekmeye başlıyorlar şurada. Arkadaşlar ben şunu çıkartmak için şunu çıkartmaya çalışıyorum. Çok eskiden çıkartabilmiştim. Çıkmıyor. Böyle kaldı. Neyse şuna rahatlayalım.
Oha! Upuzun. Sinek lan. Sinek tutuyorum. Sinek gelip sineği raplasam ne olur? Reklamlardan. Veya ben şunu raplasam. <laughs> Ne alaka? Ha! Allah Allah. Dur. Kokuya benzeyen bir şey lazım. Olur mu ya? Olmaz. Olmaz. Abi beyaz bir şey bulmam lazım. Abi hiçbir şey beyaz değil ya. Çok az var. Arkadaşlar beyaz hiçbir şey bulamadım. Ay gözüm. Gözüme bir şey mi kaçtı? Durmadan kapanıp da açılıyor. Gözlerimden kan gelmiş mi? Yakından bakalım. Işıkta bakayım. Yok. Arkadaşlar gözlerimize kıl gelince onu çıkartmanın tek yolu var. Ama unuttum. Onu unuttum. Hayır. Arabayı <laughs> İnsanlar arabayı raplayalım. Hop. Açıl. Hop, kilidi açtık. Hayır. Her şey dolu. Hey. <laughs> Herkes gidiyorlar. Oo güneş. <laughs> Merhaba güneş. İnsanlar. Arabalar milyon. <laughs> Arabalara ne oldu bakmak istiyor. Kapat şurayı. Kilitle, annem kilitlemiş. <laughs> Arabalara ne olmuş? <laughs> Arabalar yere koltuk şeklinde. <laughs> Hop. Dur yine. Evet, süper. Siyahı raplayalım. Siyah böyle raplanır. Dur, kendime göstereceğim. Süper oldu. Diyor. Dağlarda böyle olurmuş. Sesim gelmiyor. Başım döndü. Ay, başım döndü. Ay. Bak. <laughs> Ne biçim olmuşuz. Bitirişi nasıl yapsam? Böyle yapalım. Bitiriş böyle olsun. Geliyor. Allah. Geliyor. Ay. Şunu da alalım. Yapış.